Tekrardan merhabalar. Bugün hemen hemen seramikle uğraşan birçok kişinin ilk yaptığı modellerden biri olan yaprakla seramik bir tabak yapmaya gösteriyorum size. Özellikle deve tabanını kullandım. Hem şekil itibariyle hem de tabağın büyüklüğünün ölçülendirme anlamında güzel bir yaprak. Elimde kullandığım çamur Göreme Avanos bölgesinin çamuru. Oldukça güzel, kolay yoğrulabilen bir çamur. Gördüğünüz gibi bir sıkı, güzel bir yoğurmadan ve havasız bir yoğurmadan sonra plaka haline getirdim. Daha sonra deve tabanı çiçeğin üstüne koyarak şeklin çamura çıkmasını, kile çıkmasını sağladım. Daha sonraki adımlarda da merdane yardımıyla yavaş yavaş çamura baskıladım. Daha sonrasında ayrıntıları verebilmek için bisturi yardımıyla fazla bölgeleri alıyorum. Mümkün olan en tutucu şekilde almakta fayda var. Kuruma aşamasında eğer çok fazla ince kesilmiş dokular olursa kırılmalar yaşayabilirsiniz. Bir de dokusu gereği deve tabanı çiçeğinin biraz kalınlığı inceli olarak olur. Yavaş yavaş kenardaki fazlalıkları alıyorum. Ortadaki gözenekleri almaya çalışacağım birazdan da. Farklı farklı yapraklarla deneyebilirsiniz. İncir yaprağı çok güzel olur. Kauçuk yaprağı ve onun haricinde de küçük çiçeklerin yapraklarıyla da sadece böyle plaka üstüne keserek değil de yapacağınız tabaklarda veya farklı objelerde baskı olarak da kullanabilirsiniz. Son ayrıntıları çalışıyorum. Onları alıyorum.
Avanos bölgesinin çamurunu ilk defa kullandım bu arada. Genelde İzmir bölgesi Menemen çamurlarını kullanıyorum. Beyaz, kırmızı kullandım. Bu ilk oluyor dediğim gibi. Şu anda rötuşlar geçiyorum. Rötuşlar da daha temiz bir satı yaratmayı sağlıyor. Çok az nemli bir sünger yardımıyla ve ayrıntıları süngerin yapamadığı yerleri de parmak uçlarınızla temizleyebilirsiniz. Bir bezin üstünde, bez parçasının üstünde çalıştım. Altına yapışmasını tabii ki engellemek için. Ve taşımak istediğinizde de özellikle böyle dokulu, pamuğu yoğun kumaşlar, sert kumaşlar daha rahat çalışmanızı ve seramik çamurun üstünde daha az iz bırakmasını sağlar. Şimdi şekil vermek amacıyla bir tabağa alıyorum. Tabağın içinde de naylonum var. Streç film var daha doğrusu. Şimdi de düzelttikten sonra kumaşı tabağı yere vurarak iyice taban kısmının oturmasını sağlamayı hedefliyorum. Son olarak kenara gelip işte kesilme esnasında çamurda kalan girintileri, çıkıntıları temizliyorum. Böyle üstü kapalı olarak yavaş bir kuruma olmasını sağlayacağım. Daha sonrasında son rötuşlar yerine gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.